Big Bang teorisinden çıkardığınız ve dinler açısından önemli olan başka felsefi sonuçlar var mı hocam?
Evet, aslında da buradaki önemli şeyler de hep soruluyor. Yani Kur'an'la ilgili. Kur'an'da iki tane ayet açısından ben birincisi bunun önemli olduğunu söylüyorum. Bunlardan birincisi Enbiya otuz. Göklerle yer bitişikken biz onları ayırdık diye ayette geçiyor. Hı hı. Bu çok muazzam bir ifade. Yani gökler ve yer varlığın hepsini, bu evrendeki var olan bütün varlığın hepsini tarif ederler. Bütün bunların tek bir noktada olup da birbirlerinden ayrıldığı geçiyor. Bu tabii ki olağanüstü bir iddia. Ve ayette de şöyle bir şey var. Yine de onlar inanmayacak mı şekli de dikkat edin. O evet. Aynı ayette bir vurgu var ki bu vurgu da aslında buradan aslında Allah'ın varlığı deliller çıkacağını. Hani bunu görünce de hala inanmayacak mısın şeklinde bir işaret olduğunu da bu vurgudan düşünebiliriz. Zariyat suresi kırk yedinci ayette de evrenin sürekli genişlemekte olduğu söyleniyor. Bak dikkat edin, yani genişledi falan değil, sürekli genişledi e, ye bir ayette vurgu var. Bu da tam yani olabilecek kozmolojinin gelmiş geçmiş bütün dünya kozmolojisinde bugüne bulun kadar bulunmuş en önemli bir iki tane şeyi söyleyin deseniz bunlardan bir tanesi evrenin genişlediğidir. Allah bize bir güç verip de evrene şöyle biraz dışarıdan baksak belki hepimizin söyleyeceği şey aa bu genişliyor, şişiyor bu evren olurdu. Ve tarih boyunca evrenin genişlediğini ortaya koyan ciddi anlamda hiçbir felsefeci, fizikçi olmamış. Önemli bir kısmı felsefecilerin ve fizikçilerin evrenin böyle demirden adeta duvarları olduğunu düşünmüşler. Aristo'nun fiziğinin de bir devamıdır o. Hani adeta o demirden e, sınırların dışına elinizi bile çıkartamazsınız. O sınırlar sizi engelliyor gibi görüş var. Sonra Newton'dan sonra da şey de oldukça yaygınlaşmıştır ki daha evvelden de onu söyleyenler var, Bruno gibi. Ee, ezeli bir evren görüş. Hiçbir sınır olmayan ezeli bir evren görüş. Fakat dikkat edin, Kur'an'ın ortaya koyduğu tablo ne ezeli bir sonsuz evren ne de sınırları demirden sınırları olan bir evren. Sürekli genişlemekte olan bir evren.
Evet.
Ve bu kadar önemli kozmoloji hadisinde, felsefede bu kadar tartışma olmuş bir konuda Zariyat suresi kırk yedinci ayette pat diye sonucu söylüyor. Biz onu inşa ettik, ettik ve de onu genişletmekteyiz diyor. Anlayanlar için bu olağanüstü bir ayet. Olabilecek felsefenin ve fiziğin en dev konularından biridir. O açıdan, Kur'ani açıdan evvela bunu bir tespit etmek lazım.
Kesinlikle hocam.
Burada böyle bir e, bu kadar önemli ateizme karşıt argümanlarda, panteizmi çürütmede çok önemli olan bir Big Bang hadisesindeki bu evrenin kökeniyle ilgili bir şeye Kur'an'ın iki ayetinde özellikle ciddi bir e, işaret olması. Yani diğer de şunu söyleyeyim, bir iki tane daha dinler açısından önemli husus var.
Hocam,
Kur'an'da Bence yanlış anlaşılan ayetlerden biri hep şu olmuş. Ki Kur'an'dan aslında onu öyle anlamamamız gerektiği anlaşılıyor. İşte kün feyekün diye Kur'an'da geçiyor. Allah ol der olur. Hatta bazı mealler Allah ol deyince hemen olur diye çevirmişler.
Hemen olur derler.
Ya fe ifadesi Kur'an'da hemenlik illa ifade etmez. Bizim Kur'an'da baktığımızda akabinde onun devamında olma ifade eder ama hemen anında saniyede oldu şeklinde bir manası yok. Zaten Kur'an boyunca baksınlar bu kullanımına f'nin.
Evet.
Böyle bir şey olmadığını görürler. Özellikle evrenle ilgili Allah da ol der olur diyor. Fakat başka yerde de altı tane dönemden, altı tane günden bahsediyor Allah. Ki birçok kimse Kur'an'daki bu dönem ifadesinin yani yevm kelimesinin dönem anlamına da geldiğini söylemişti.
Evet.
Bunu böyle anlamamızı gerektiren Kur'an ayetleri de var. Big Bang teorisiyle biz görüyoruz ki evren pat diye böyle olmadı. Gerçekten ayrı ayrı dönemlerin oluşmasıyla oluştu. Yani ilk dönemde atom altı parçacıklar oluşuyor, sonra belli yıldızlar oluşuyor, o yıldızlar ölüm üzerine yenileri kuruluyor. Aslında o Kur'an'ın işaret ettiği farklı dönemlerden oluşan bir evren fikrine de Kur'an bir destek sağlıyor. Ha bir de demin söylediğimiz husus, hatırlıyorsanız evrenin sonu oldu Kur'an'ın kozmolojisinin şeyi.
Evet.
Ha mesela Big Bang'in ortaya koyduğu şeylerden de biri sonu. Çünkü bu evren genişliyor. İki tane son senaryosu var. Ya çok çok genişlerse evren bir ısı e, ölümü diyebileceğimiz ya Big Chill, yani büyük bir donma yaşanacak. Veyahut da bir yerde yer çekimi galebe gelecek ve her şeyi üst üste kapanacak. Ona da Big Crunch, yani büyük çöküş deniyor. Fakat hangi senaryoya giderseniz gidin evrenin sonunun gelmesinin kaçınılmaz olduğunu Big Bang gösteriyor. Ki bu o demin dediğimiz Kur'ani birçok evrenin sonu kaçınılmazdır diyen ayetlere destek vermesi doğa açısından oldukça önemli.